İkisini aynı anda başlattım. Şimdi biz en son modelimizi oluşturduk. Ne kaldı? Bak, buradaki modelin bizim modelimizden farkı şu katman kaldı. Bu katman anlaması en basit katmanlardan bir tanesi belki de ve asıl olayın bittiği katman orası. Biz şimdi burada modeli oluştururken biz modelimizi oluşturduk. Ona 7 tane tokenden oluşan bir cümle verdik. Bir de biz birkaç derstir şeyi yapmıyoruz. Hatta birkaç bayağı derstir görselleştirme yapmıyoruz. Normalde bu 7 tane nokta bizim sistemin içinde gezdiği her aşamada bunu görselleştiriyorduk ya. 3 boyutlu uzaya basıyorduk. Onu da kaç şeydir basmıyoruz. Şöyle bir şey yapabiliriz belki. Tamamladıktan sonra, bittikten sonra bir tane ders çekip o derste her aşamayı teker teker görselleştiren bir başlı başına bir ders yapabiliriz. Daha anlaşılır olur orası. Evet, animasyon üzerinden de yine gösterebiliriz ama bizim modelin içinde hani neler dönüyor onu göstermek için. Bu animasyondan şu anda bizim, bak bu animasyon üzerinden tekrar göstereyim. Neyi ekleyeceğimizi göstereyim. Şimdi burası okey. 3 tane transformer bloğumuz var. Burası okey. En son olan kısım var ya, burası yok. Şimdi burası olmadığı için şu bölüm, bu bölüm olmadığı için biz şu anda, ha zaten bu bölüm şu an sanırım tamamen doğru değil. Yani bu çizim tamamen doğru çizilmemiş olabilir. Şimdi görürüz. Bir dakika. Kaç tane var burada? T5, T6, T10, 11. Tamam, 11. Ha okey, tamam. Doğru burası. 11 ama number of vocab 2 diyor. Tamam. Şimdi bias'ler var bununkinde. Bizimkimizde yok. LM head weights dediği yer. Şimdi burayı yapacağız. Yani language modelin head kısmı, kafa kısmı en son bize çıktıyı verecek kısım. Bir önceki şeyde görselimiz vardı. Şurası bir linear, bir softmax olacak. Bu linear ve softmax'ten sonra biz artık sıradaki token nedir onu bulabileceğiz. Yani biz şu anda ne verdik? The capital of United diye bir şey verdik. Devamındaki token ne olacak? Zaten bu sistemin çalışma mekanizması bu ya. Şimdi onu yapacak son aşamayı yapıyoruz. Yani buraya bir tane LM head ekleyeceğiz. Language model head'i. Buradaki ismi de öyle miydi? Qwen'deki ismi. Evet, buradaki ismi de öyle. Görseldekinin ismi de öyle.
Şu diğerlerini kapatalım. Gemma'da da öyle miydi ismi? Gemma'dakine de bakalım. Ondan sonra bu 3'te Gemma vardı. Gemma'da da ismi LM Head. Yani herkes bu çıktı katmanına LM Head demiş. Burada da yine bir tane neural network var. Bu sefer bu neural network'ün mantığı şu. Hemen direkt buraya ekleyebilirim zaten. Self nokta LM head. Şimdi bunun mantığı şu. Bunun girdi katmanı bizim embedding dimension'ımız kadar. Bizim embedding dimension'ımız 4. Yani bizim uzay boyutumuz 4 boyutlu uzaydı. Çıktı katmanı ise vocab size. Bizde 64'tü. Bizim 64 tane kelimemiz var. Dolayısıyla şöyle mesela sen örnek veriyorum. Resimlerle bir harita görüntüsünü verdiğinde çıktın 5 tane sınıf ya da 10 tane sınıf. Aslında senin çıktı neural network'ünün dış katmanı nerede şu? Yani bu en son katmanın senin aslında 10 tane demektir. Ve bu 10 taneden hangi sayı en yüksekse muhtemelen odur. Yani sen mesela koydun buraya 4 piksellik bir tane resim, 2'ye 2'lik bir tane resim. Sonra bu acaba kara mı deniz mi diye sordun. Burası kara, burası deniz. Hangisindeki sayı daha büyükse diyeceksin ki odur. Yani kara bölümü yüksek gelirse kara, deniz bölümü yüksek gelirse deniz. Buna sen karar veriyorsun. Örneğin evet bu bütün neural networklerde, bütün yapay sinir ağlarında bu sistem böyle. Hı hı. Yok. Herhangi bir yapay sinir ağı yaparsan, herhangi bir yapay sinir ağı böyle çalışıyor bütün. Şimdi biz de şu anda aslında çok karmaşık bir yapay sinir ağı oluşturduk. Ama şu an son katmanına geldik. Son katmanında şöyle bir şey var. Bizim gelen her bir tane şey, her bir uzayın her bir katmanı 4. Çıktı katmanı ise kelime tahmini yapacağız ya biz, token tahmini. Bizim sözlüğümüzde kaç tane token var? 64 tane. Dolayısıyla bizim çıktı katmanımız 64 boyutlu bir uzay olacak. Ve bu 64 boyutlu, yani bu 64 tane nörondan hangisi yüksek değer alırsa diyeceğiz ki bizim sıradaki tokenimiz odur. Bu şekilde bunu yapmış olacağız. Şimdi deneyelim. Buraya bir tane katman ekliyoruz. Girdisi 4, çıktısı 64 bizim senaryomuzda. Mesela daha büyük modellerde, örneğin Qwen 3'te bu kaçtı? Embedding dimension'ı bir öncekinde çizmiştik.
Qwen'inki nerede? Burada. Mesela onun 1024'e 151.936. 151.936 yani çıkıştaki kelime sayısı. Hangisi yüksekse diyeceğiz ki o kelime, bu kelime o kelimedir. Dolayısıyla geliyorum buraya. En son bu x'i, ha bu arada burayı görmüşken düzelteyim burayı da. Modül list yapmıştık ya, sen yokken şeyden de bahsetmiştim. Sequential'dan. Sequential olarak oluşturabiliriz. Sequential olarak oluşturursak buradaki for'a gerek yok. For yerine direkt x eşittir layers'tan geçirip direkt bulabiliriz. Şimdi layer'dan geçirdikten sonra bu sefer head'den geçireceğiz. Yani orada elde ettiğimiz şeyi head'e vereceğiz. Head'de oluşacak. Şimdi burada tekrardan çalıştırıp bu modelimizi tekrardan görelim. Restart diyorum. Run all diyorum. Modelimizin yapısını tekrardan görelim. Bak şimdi. Bu çıktımız oldu bu arada. Çıktı artık çok büyük. Kapatayım bunu. Bak şimdi. Çünkü artık yazdırmaya gerek yok. Orası çok büyük oldu. 7'ye 64. Şimdiye kadar hep 7'ye 4 üretiyorduk. Hep 7'ye 4 üretiyorduk. Şimdi bu 7'nin her birini, 7 neydi bizim? Her bir tokenimiz. Buradaki her bir token. Mesela bu the, bu boşluk, bu capital, bu boşluk, bu of, bu boşluk, bu United. Şimdi bu United veya bu the artık değişti. Her birisi artık değişti. Bu 64 boyutlu, yani bu artık hangisi olabilir? Sıradaki token hangisi olabilir? Bunların biz bu uzaylar içinde yerlerini değiştirdik ya. Değiştire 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 en son onları bu yeni uzaya getirdiğimizde her birinin yeni değeri tamamen farklı bir hal aldı. Ve bu tokenlerin hepsi değişti. Ama beni ilgilendiren hepsi değil. Son tokenim ne oldu? Yani bu United şu an ne oldu? Bu United şu anda ne olduysa benim next tokenim odur. Çünkü ben modeli buna göre eğittim. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela şu anda bu bizim model. Bu arada modeli de tekrardan görmüş olalım. Layers'a dikkat edersen sequential yaptığım için for döngüsünde göstermiyor artık. Teker teker hepsini gösteriyor. Language model head'im de linear şeklinde ve out feature'ım bu. Şimdi demek istediğim şey şu. Benim bir tanesini seçelim. Bu şu anda benim, hatta buna artık out diyelim. Bu çünkü artık out diyelim. Böyle upuzun isim vermeye gerek yok. Buna artık out dedik. Bu artık bütün sistemin çıktısı çünkü bu. Şimdi bu out'un mesela sıfırıncı elemanı, bak bu out'un sıfırıncı elemanı the.
The'nın şu anki 64 tane olasılığını görüyorsun. The şu anda hangisi olabilir? Bunu nasıl bulabiliriz? Hangi değer yüksekse bunu softmax'e sokabiliriz. Import torch diyelim. Torch nokta softmax ve output'un sıfırıncıyı bak ne yaptık? Ha, dimension vermedik. Dim eksi 1. Şimdi ne olmuş oldu bak. Şimdi bu sayılara dikkatli bir şekilde bak. Bu senin işte kara mı deniz mi tahmininle aynı. Sadece burada 64 farklı olasılık var. Orada 2 farklı olasılık vardı. Buradaki hangisi en yüksekse şu anda, hangisi en yüksekse the bundan sonra odur. Normalde the sıfırdı. Bak the normalde sıfırıncı token. Ama şu anda bakıyoruz bir kere zaten ikinci token bile onu geçti. Sesin kapalı eğerse. Yani bu mu? Şu mu? Bu mu? En yüksek bu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. satır, 1. sütun. Şimdi 6. satır 1. sütundaki kaç olmuş oluyor? Bizim şu anda bir satırda kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yanlış mı saydım? Yok yok, şeyi bir satırda kaç tane eleman var? 9, 9 çarpı 5 45, 46.sı bu. Bizim 46. tokenimiz hangisi? Hemen gidip sözlüğe bakalım. 46. tokenimiz mate. Bundan sonra the değil artık 45'e bakacağım aslında. Şöyle 0. Burada şu an 45 tane işaretledim değil mi? 46. bu. Sıfırdan başladığı için indeks numarası normalde sıfırıncı the. Dolayısıyla 45'e bakacağız. Yani Europe. Yani bütün bu sistemin içinde the yolculuğuna başlarken the'ydı. Artık Europe. Ha, şu satır numarasına. Okey. Tamam. Bizim bu 45 numaralı ID'miz, yani sistemi anladın değil mi? Bak büyük dil modeli böyle çalışıyor. Senin verdiğin cümledeki bütün tokenleri sistem içinde dönüştüre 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 dönüştüre, aslında transformer kelimesi oradan dönüştürüyor. Dönüştüre dönüştüre getiriyor, en son Europe diyor. The olarak yola çıkan şey Europe oldu. Ama ne dedim biraz önce? Beni the ilgilendirmiyor. Peki şuna bakalım. Mesela sen belki de gözünden kaçtı diye Bunların içindeki en büyük şeyi diyelim. Buna mesela prob diyelim. Bunlar bizim probability'lerimiz. Max prob ise şunu yapacak bana. Hangi sayı en büyüğü? Onu verecek. Şimdi onu yazdıralım. İkisini de max, pardon, max prob ve max index. İkisini de yazdıralım. Bakalım doğru mu? Doğru değil. Senin bulduğunla bu aynı değil, değil mi? Şöyle onu da yazdıralım. Görelim. Senin bulduğun buydu. Onun bulduğu ise 1.18 24'te. Nerede? Şuralarda bir yere mi denk geliyor? 7. sütun 3. satır. Ha, burada bak. Yani 24. Gördün mü? Gözümüzden kaçmış olabilir diye. Aynen öyle. Bu zaten normalde 150 bin. Mesela Gemma'da 256 bin. Llama'da 128 bin. Yani böyle elle bakmayacağımız için. Aynen öyle. Bunu kullanacağız. Ve buradan şimdi tekrardan bakalım. 24'müş bunun indeksi. Yani 24. Bu şu an sıfırı da saydığı için 24. oluyor. Elle sayarsak 25. olacak. Sıfırdan başlamadığımız için. 9, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. İndeks 0 olduğu için 24'e bakacağız. 24 kimmiş? Place. Yani the olarak yola çıkan şey artık şu anda place. Son cümlemi tekrar söylüyorum. Bana the'nınki değil, United'ın ne olduğu lazım. United nerede duruyor? United en sonuncu. -1 bana en son elemanı veriyor. United olarak yola çıkan eleman bundan sonra bizim bu bozuk model doğru mu çalıştı ya? <laughs> Aa, virgül yok. Virgül gelmiyor sistemde. Ama virgül olarak yola şey oldu şu anda. Yok. Şöyle. Bu bize indeks numarasını veriyor. Yani biz şu an elle sayarsak 61. olarak sayacağız. Yani şu. Şurada. Zaten bir 9 kere 6 64. Buradan şey 56. Buradan da 61. Yap yanlış bir matematik yaptım ama olsun. Tamam, aynen. <laughs> Tamam, aynen. Şimdi ne yapmış olduk? Sistemi çalışır hale getirdik. Yani next token'i predict edebiliyoruz. Biz ta bu serinin başında ne olarak yola çıktık? Dedik ki biz sisteme bir sekans vereceğiz. Yani bir cümle vereceğiz. Bu cümlenin sonraki kelimesi ne olur? Yani sonraki tokeni ne olur? Bunu yapmak istiyoruz. Bizim şu anda bunu yapan elimizde tamamen çalışır bir sistem var. Şimdi biz aynı bunu, yani burada yaptığımızın aynısını Qwen için yapalım. Sonra da bu dersi bitirelim. Nerede bizim Qwen'imiz? Qwen burada. Aldım bunu. Sonra model 3.1'i bitirebiliriz. Artık bizim şu anda elimizde tamamen çalışır bir model var. Ama eğitilmemiş henüz. Evet, yanlış çalışır. Eğitilmemiş. Yani seninle tartıştığımız konudaki 3 yaşındaki hali bu. Her şeyi var ama hiçbir şey bilmiyor. Aynen. Aynen yeni doğmuş bir çocuk gibi bir şey bu. Şimdi bunun bu içine koyduğumuz parametrelerin her birini eğite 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 öğrenmesi lazım. Ama elimizde öğretilmişi var. Çinliler bunu öğretmişler. Biz şimdi bu Çinlilerin ürettiği modele aynı şeyi soralım. Öncelikle bu prompt to bu. Prompt'u alıp u tokens diye u tokens eşittir u tokenizer'a encode ettiriyorum. Encode ettirdiğimde onun tokenlerini bir görelim. Yani pardon, Q, U diyorum ya. Q, Qwen'inkini yapacağız ya. Ha, tamam. Ben dikkat etmedim. Encode diyelim. Ha evet, ben de sonuçtan anladım. Yazarken fark etmedim. Sonuçtan gördüm. Şimdi bak, bununkinde 4 token oldu. The capital of United dediği the bir tane oldu muhtemelen, boşluk capital bir tane oldu, boşluk of bir tane oldu. Zaten görebiliriz. Hemen şey yapalım. Buraya da prompt yazalım. Niye şey yazdık? Prompt. Token, tokenize diyelim. Tokenleri görelim. The şu boşluk için ne demiştim sana? Normalde sözlükte olmayan bir karakter seçmeye çalışıyorlar ya. Hani Gemma'da büyük alt tireydi. Sana demiştim ya, bu bizim bildiğimiz alt tire değil. Special token gibi bunu mesela sözlükte olmayan bir şey seçmiş ki şu harf her ne hangi harfse, muhtemelen hiçbir dilin sözlüğünde yok bu harf. Emin değilim. Bu hangi harfse artık. Latin.
Boşluk yerine. Aynen, boşluk yerine. Gemma kalın alt tire kullanmıştı, hatırlıyor musun bilmiyorum. Gemma kalın alt tire kullanmıştı bu boşluk yerine. Bu ise bunu kullanmış. Sanırım şeyinki de öyle. Ha evet. Onu bu zaten o tokenizer tarafına ayrıca sonradan bayağı derin gireceğiz. Ama şimdi bize bunu encode edelim bunu. Ve bunu modele koyup modelde bunun çıktısı ne olacak onu görelim. Q out diyelim. Q out eşittir Q model generate demeyelim. Çünkü generate dersek kendi içinde başka bir fonksiyon çağıracak. Direkt Q tokenslerini verip çıktıyı görelim. Göremedik. Şundan dolayı bakacağız şimdi teker teker. Embedding in this position 2 must be a tensor, not list. Biz buna liste olarak verdik ya. Tensor olarak verecektik. Bu çünkü şey yaptı. Liste olarak oluşturdu. O yüzden torch.tensor diyorum. Ve bunu bu şekilde veriyorum. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Sıradaki hatayı alıyoruz. Diyor ki the size of a tensor 16 must match the size of tensor 128, not a non-singleton dimension of 3. Niye bu şekilde üretemiyor bu? Embedding kosinüsünü almaya çalışıyor. İyi de bunu ben karar vermiyorum ki. Kendi içindeki modeli düzgün çalışmıyor olabilir mi? Şöyle deneyelim. Bir dakika. Model nokta generate, model nokta generate ile denersek anlarız. Model nokta, yani modelin zaten doğru çalıştığını varsaydık ama q model nokta generate diyelim. 10 tane üret demiş oluyoruz. Maksimum 10 tane üret. Bir tane dersek bir tane üretecek. Evet, kendi içinde sanırım bir sıkıntısı var. Şöyle yapalım. Şöyle deneyelim. Tuple input IDs length max length'te bir şey yaptı. 10 diyelim. Hadi. Max output tuple out of index. Max length'i vermeyelim. Son 3 dakika. Şunu bir görebilsek güzel olurdu. Input ID şey istiyor benden. Şöyle bir şey istiyor. Tamam. Şimdi bunu da aynı şekilde deneyelim. Bak, bu üretebildi şu anda. Görüyor musun? Üretebildi. Şimdi buna bir tane yapmasını deneyeceğim.
Bunun shape'i yok. Ha tamam. Out'un shape'i yok diyor. Tamamdır. Üretebildik yani. Out'u oluşturabildik. Qwen modelinin out'u şu. Bak. Bize lazım olan ne? Logitler. Yani asıl çıktıyı aldığımız şey logitler. Kaç tane gönderdik biz sisteme? 4 tane. Şimdi 4 tane şey gönderdik. Bunun logits kısmını alalım. Logits nokta logits nokta shape diyelim. Shape'i görelim. Bunu da öyle kalabilir yukarısı. Bak. Şimdi ne olmuş oldu? Biz 4 tane göndermiştik ya sisteme. Bu 4 tanenin her birini 1151 kendi sözlüğünde uzaya koydu. Bizim sisteme koyduğumuz tokenler en sonuncu hangisiydi? United. United şu anda ne oldu onu görebiliriz. United şu anda şöyle eksi 1 diyelim. Pardon. Şöyle yapacağız. Sıfırın eksi 1'inin tamamı. Yani şöyle de yapabiliriz muhtemelen. Böyle de kalsın, çok sorun değil. Şimdi ne oldu? 151 bin tane sayı var. Şimdi sen dedin ya gözle bakamayacağız diye. İşte gözle bakamayacağımız yer burası. 151 bin tane sayıdan hangisi en büyük? Hangisi en büyükse sıradaki tokenimiz o. Hemen onu bulalım. Nasıl hesaplamıştık? Şurayla hesaplamıştık. Alacağız biz şimdi bu 151 bin sayıyı. Q out'tan props'u bulduk. Şöyle yapayım. Şunu alayım. Şuraya yapıştırayım. Tamamdır. Şimdi bak. Bütün probability'leri verdi buraya. 5302. token. 5302. token benim yani eğitilmiş bir modelimin United'ı dönüştürdüğü şey. Şimdi United'ı dönüştürdüğü şey, peki bunu nereden bulacağız? Q Tokenizer Q Tokenizer'a diyeceğiz ki nokta decode max index, yani bu indeksteki şeyi ver bana. Gördün mü? United boşluk States. Gördün mü? Çalışıyor yani. Sistem bu şekilde çalışıyor. Hani büyük bir dil modeli nasıl çalışıyor? Tamamen böyle çalışıyor. Belki ileriki derslerden birinde bütün bu sistemi aşama aşama görselleştiririz. Dolayısıyla şu an tamamen elimizde çalışır bir dil modelimiz var. Bunu istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Kaldı bizimkini nasıl eğiteceğiz? Şimdi yaptık bu çocuğu, yetiştirmek lazım.